Bu Gebze Sanayi burası değil mi?
Hepsi bir şey. Tam sanayi bölgesi bura değil de şunlar da fabrika işte.
800 metre sonra hafif sola yönelin.
Şey gündüz gelirken geliyoruz da gece giderken aynı yer olduğunu karıştırıyorum biliyor musun?
Aynı yerden gelmiyoruz ama yani çok değişiyor.
Değil, değil mi? Ben doğru o zaman yanılmıyorum.
Solda ne yazıyor? Evet, tamam.
Bırak telefonu artık tabelalardan takip edersin.
Daha yola bağlamadı yani görmüyor mu yol tabelayı o kadar.
Sesi dinliyoruz yani.
Tamam olsun. Ona güvenmiyorum çünkü.
Şapşik yol dolaştırıyor adamı. Bir kere de ben babanla benzin maceram var biliyor musun?
Hafif sola yönelin.
Şeyde çıkabildik. Ne çıkışı vardı? Köprüden önceki Kavacık, Kavacık. Kavacık'tan içeri girdim. Orada birkaç kilometre ileride benzinci buldum.
Çatalın solundan devam edin.
Biraz bir sağ solda yol ayrımı vardı. Orada bir kararsız kaldım. Hani o mu bu mu diye arkamdaki araba kızdı bana.
600 metre sonra dümdüz ilerleyin.
Yolu bilmeyince. Ama şey yapmadım, çok duraksamadım. Hani o bu mu bu mu deyip son anda girdim sağa. Arkamdaki sinirlendi. <laughs>
Hep bu da hemen bağlamadı. Bunların yola bağlanma şeyi o kadar uzakta ki.
Burası köy yolu gibi geliyor bana. Hiç direk falan da yok ya. Bak bundan sonrakiler aydınlanıyor ama bu burada uzun bir yer böyle.
Dümdüz ilerleyin. Ardından sola dönün.
Şuradan döneceğiz.
Sola dönün.
Bir de ben önümde ışık yokken basamıyorum, tamam mı? Şu an mesela şu yolda çok hız yapamam ben. Önümü göremiyorum ya.
Niye açarsın şunu görürsün her yeri.
Karşıdan gelene ne oluyor?
Olacak öyle bir şey olmaz.
Artık bizim bir daha gelmemiz haftaya kalacak galiba ama.
Haftaya kalırsa iyi. Bir haftadan da fazla sürecek.
Niye?
Yani giderim diyorsanız gidin, ben bir sonraki hafta sonu da gelmem.
Baban yanında olursa sen gelmesen ben gelirim de gelmek istersen de sen
Babam haftaya pazar evdeyse ben pazar sınava gideceğim işte.
tamam bize sınav kaçta oldu?
Sabah da ben çıkmam ondan sonra daha dışarı.
Tamam belki ablan gelir de ablan görmedi ya teyzeni. Ona uygun olursa o gelir. Gelmese de babanla ben gelirim. Az bakar mısın köy yolu aynı. Afyon yolu gibi değil mi?
Yani inatla da ışık takmıyorlar şuraya. Muhtemelen çok az kullanılıyor diye.
Az mı şu İstanbul'un az kullanılan yolu var.
Bak şu an gayet az yani. Şurada kaç araba geçti?
Şeyli ışık koyabilirler. Güneş enerjisinden dolan ışık koyabilirler. Hani sarfiyat.
Onu koysalar her yere koyarlar. Koyarlar mı sence?
Onlar biraz pahalı galiba.
İşte onların bakımı falan da zordur. Öyle rastgele bırakıp şey yapamıyorlar.
Ne yapalım artık toplum üretsin daha bir şey üretilsin artık yani üretilsin. Yata yata aptallaştık.
Kahve kokusu geldi.
Evet. Mehmet Anıl <laughs> nereden geliyor?
Ne? Senden mi?
Hayır.
Neyden?
Niye bir kahve kokusu var şu an?
Fabrika vardır yandan bir
Olabilir mi?
çekirdeğini
500 metre sonra dümdüz ilerleyin.
O muhabbet nerede olmuştu? Çikolata fabrikasının önünden geçmiştik de çok pis kokuyordu.
Hadımköy'de. Hadımköy.
Hadımköy'de mi?
Oradaki sen çikolata fabrikasını bir kokla.
Ya, ha tamam.
Böyle bu kadar berbat çikolatadan soğuyor insan.
Bak burada önümü göremiyorum şu an ben. Bak vallahi göremiyorum şu an.
Çikolatadan soğursun. Ne, ben başta oranın çikolata olduğunu bile anlamadım.
Bir an o muhabbet burada mıydı diye Doğan kafam karıştı.
Dümdüz ilerleyin. Ardından rampaya doğru sola dönün.
Yok bu.
Bu kahveydi ama ya o çikolata ya.
Yok. Sola dön demedim buraya. Ben mi yanlış anladım? Ha buradan sola dön.
Ha, bu da insanın kafasını karıştırıyor her defasında yine unutturuyoruz bak.
Ya ardından diyor. O baştakini duymadık ya.
Rampaya doğru sola dönün.
Ha, konuşurken. Ama daha öncekinde de aynı bu kafa karışıklığı olmuştu. Şimdi bundan sonra tamam.
Yok bağlantı yolunu çok uzakta yapmışlar. Yani arada kaç kilometre yol gidiyoruz.
Ne bileyim haritanın
Tam yine düz gidiyoruz diye muhtemelen şey olmuyordur. Sorun
belki başka önden de vardır bilmiyorum oğlum.
yoktur. Yani en yakın buradır. Buradan bak Gebze OSB çünkü. Daha Gebze girişi nereden olacak?
OSB ne?
Organize Sanayi Bölgesi.
Ha, girişi adı değil mi?
İşte Gebze girişi bura işte.
Gebze'de oturan İstanbulluyum diyor ya.
Zaten buradan çıkınca direkt Tuzla'ya Muzla'ya girmemiş olmamız lazım.
Şey bir gün ilkokul arkadaşım Facebook'tan beni bulmuş. Ne yapıyorsun? Nerede yaşıyorsun? İstanbul'da. Sen neredesin? Ben de İstanbul'da. Aa neresinde dedik? Adapazarı dedi.
Ha, abartmasın o da.
<laughs> Vallahi rahmetli oldu şimdi o. Öldü de. Ben de İstanbul deyince hani İstanbul'un bir bölgesinde falan sandım.
Camın bir içten silinmesi lazım asıl.
İçten evin, arabanın her yerinin temizlenmesi lazım da ben bu yeni süpürgeyi de indirmem. Öbür süpürge geldi mi bir temizleyelim. Ya da küçük süpürge çeker mi?
Asıl bu yenisini yapacağım.
Ay oğlum yok, ay bir yeri çizilir falan. Dur acık acısı geçsin.
O koltuğu temizlemem lazım.
Ya oğlum lütfen azıcık kullanalım da. Bir yere incinmesin. Taksiti bitsin.
Tam da o koltuk temizleme özelliği onunki daha güzel.
Ama bu da bakımdan gelecek ya, öbürü de aynı da. O da aynı ki çekim gücü farkı oldu mu sence?
Olmuştur illa de. Bu arabanın 15 sene 15 senede motor güçleri ne güçlü olmuştu.
Tamam bir şey olmaz o da. Ama oğlum onlar ömürlük adamın
Fark eder mi? 15 senede ama yenilik yapmış hep bu adam.
hayır yapmışlar da bu Apple'ın gibi ikinci eli gibi bu süpürgenin ikinci eli de para ediyor.
Tamam etsin ya.
65 bin lira, 63 bin lira.
55
Tamam o 55'e indi normal piyasa fiyatı. Ben internette birini gördüm. Biri almış bu 63 bin 65 bin fiyatlar dönüyor ya. Kadın dedi ki ben yeni aldım. Dedim ki şey 40 bine aldım. Dedim ki ne zaman dedim. Bir iki hafta önce dedi. Ama tamamen nakit vermiş. Ama ben de 15 bin için tamamen nakit verebilirdim.
Ya yapma da o. Herkes ayrı kar koyuyordur anla.
Ya öyle tabii ki. Onlar bayağı neyse bunu sonra söylerim sana.
Bak Amazon.
Yani kazanıyorlar yani. Neyse helali hoş olsun diye.
Kazanıyor zaten adamın işi oradaki aradaki fark ya.
Aynen. 2-3 tane sattım mı maaşı çıkıyor. Neyse helal olsun. Ama süpürge de süpürge yani sizin çeyizlerinize de alırız inşallah.
Duş taktı.
Serseriyi gördün mü serseriyi?
Saçları
Manyak ya.
camı kırdı evin.
Hangi camı?
Bizim odanın.
He, o he he. Babasına bir taktırtırım hocamı ben.
Babasının haberi bile yoktu.
He.
Ne varsa teyzemin torunlarında var abi.
Sen şeyi duydun mu?
Kadir Hanım da şey yapmış.
He. He. <laughs> Yarımada. Şey Betül'e hani ahır için inek için gitmek istiyordu ya.
Ha.
Orada deniz olduğunu öğrenince teyzeme tatil ediyormuş. <laughs> Tatilde teyzeme.
En yakın tatil yeri orası.
Doğru diyor. Hayır sen ne algın nereden anlıyorsun? Büyümüş de küçülmüş onlar.
Versinler Kadir Hanım'ın yanına.
He, bir o 3-5 seneye gider. Sabah tostta sucuk yok diye yememiş.
Hı?
Sabah tostta sucuk yok diye yememiş.
Beyefendi.
He, orada şey vardı. Teyzene yemek teyzen yemek yiyordu. Betül ablanı da almışlar. Ben yiyeceğim dedi. Ne yiyeceğim diyorum. Bundan yiyeceğim diyorum diyor. Açtı gösterdi. Bunlar adını söylüyor.
Ağrısı başlamış.
Ah,
Ha?
serseri. Saçlarını çekeceğim. Saçlarını yonacağım.
Teyzemin ağrısı başlamış mı diyorum.
Teyzeni bir kaldırmışlar. Kalkabilmiş yani. İlla ki ağrısı var da hemşirenin de hoşuna gitmiş. Pijamasını falan giydirmişler, kalkmışlar. Şey yapınca yürüteçle de biraz adım atmış büyük bir ihtimal tuvalete falan. Hani onu kalkabilince hemşirenin de hoşuna gitmiş maşallah, hadi daim olsun. Kalkacak yani. Ben acıya alışığım diyor. Kaçıncı ameliyatı ya onun. Hadi iyi geçmiş en azından. Adam diyor ya kaç çocuğun var. <laughs>
Niye yani? Anlatsana abi niye? Ha, arkanda 10 tane araba var, 10 tane. Tek bir sarsılmaya ömrün hayatın kayacak ya. Hala araba çarpmama derdinde. Ha, onu da sollayamadı hala bak.
Sollamasın zaten.
Ya sollamak için geçtiyse yerine bak, daha önce geçiyor yerine bak, gördün mü?
Yok geçmesin.
Yavaş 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 yavaş.
Ya niye anasını sat.